Selamünaleyküm arkadaşlar. 7 Nisan 2022 Perşembe günündeyiz. Dün kaldığımız yerden videoya devam ediyorum. Alıpyarı Mahallesi'nden Sığıryolu Mahallesi'ne doğru devam edeceğim. Köyümüzde bugün hava arkadaşlar çok fazla sıcak. Yakıyor. Ama hava net böyle açık değil. Ne açık ne kapalı gibi ama hava sıcak. Rahmetlik Ahmet Daygül'ün evi. Burada kocaman bir dut ağacı var. Manzarası da çok iyi. Bütün mahalle ve tarlaların birçok kısmı net bir şekilde görülmekte buradan.
Evet, sol tarafımız da rahmetlik Ali abinin evi. Hemen yanı Mustafa abinin evi. Yazın çok fazla serin olan yerlerden biri. Evet, arılar bayağı bir dönüyor kafamın üzerinde ama burası şu an müthiş. Hem serin, yazın da bu şekil serin oluyor zaten. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.